Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne oyun oynuyorsunuz?
Bugün şans oyunu oynuyoruz.
Şans oyunu.
Peçeteyi nereye atarsak nerede durursa o malzemeyi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Merhaba Emirciğim, Mert merhaba.
Merhaba.
<laughs> Kuzenlerimizle beraber güzel bir oyun oynamak istedik arkadaşlar.
Arkadaşlar sadece izleyin telefonu nasıl kazanıyorum.
Arkadaşlar izleyin nasıl kazanıyorum 3 iPhone'u.
Ödüllerimizi, evet ödüllerimizi gösteriyoruz böyle.
iPhone.
Ama nerede durdurursanız bak, tamam mı, ona göre.
Evet.
İlk Mert küçükten
Memo,
Küçükten büyüğe.
büyüğe.
ne istersin?
Yani ben yine o telefonu alacağım için sıkıntı
Mert güzel
Ya
yok yani.
attı.
Emir sen ne
ben de.
Devam edelim.
istersin?
Telefon olmazsa para istiyorum tabii ki.
Yani tamam.
100 lira.
Ben de.
Tamam. Sen ne istiyorsun Mert?
<laughs> Ben de telefon istiyorum, bir de 100 lira yani. Lazım.
Yazel?
Ben de aynı.
Zaten alacağım için.
Telefon veya 100 lira.
Yani tabii canım. Vallahi abur cuburlarda da en güzeli kime çıkarsa onu yer, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Pringles.
Evet, küçükten büyüğe, küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe doğru mu, büyükten küçüğe mi? Tamam, küçükten. Sıraya girin. Sıraya girin.
Gel.
Tamam, takip edin. Ya da birbirinizi takip edin. Kim ne alabiliyor onu takip edin. Hadi bakalım.
Ne başla.
Başlıyorum.
1, 2, 3.
Ya o ne oğlum ya?
Oo. Tamam, o gitti. Alın çabuk. Mert şansını kaybettin, o gitti.
Ama ne yaptı ben görmedim ki.
Sen arkaya geçeceksin. Yazel'de olacak sıra.
Geç sen arkaya. Geç.
Hadi peçeteyi alın.
Allah ya beni
Hadi bakalım sıra Yazel'de. Yazel hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Bir dakika.
Yazel ucunu tutsana anneciğim. Peçetenin ucunu tutacaksın, öyle fırlatacaksın.
Böyle mi?
Memo ne yapıyorsun tatlım?
Anladım. Ben kendim yapacağım.
Yap anneciğim bakalım. Çok fırlatırsan gider ona göre.
O ne?
1 lira.
Yazel.
<laughs>
Yazel dur dur dur, tespit edelim, tespit edelim. Evet, 100 liraya denk gelmemiş.
100 lira değil, 1 lira.
Yazel 1 liraya denk gelmiş. Yazel 1 lira senin oldu, verin. Verin bakayım, merasimle verin.
Hadi hadi.
Bende bende.
Düt düt.
Hadi hadi dur.
Para para.
Gel
1
Doğum kabul
gel.
lira.
oldu.
Dur dur bir saniye. Hadi Yazel'in harçlığını vereyim. Al bugünkü haftalığını.
Artık 1 liraya bir şey de alınmıyor ama.
Arkadaşlar para para yani.
Evet, durun bakalım. Hadi bakalım sıra Emir'cimde. Hadi bakalım Emir, başla.
Göremiyorum ki.
Ya hak bismillah.
Hadi bakalım.
Hayır.
Ay 100 lira, 100 lira.
Gerçekten bakalım.
Hayır durmadı orada. Tam durması lazımdı.
100 lira. 100 lira.
Aa
Denk gelmedi.
Yo,
dur Memo, ne
Denk gelmedi.
100 lira değil.
yapıyorsun? Hayır, şurada dur dur.
Zaten denk gelmemiş.
100 liraydı, peçete de gitti.
Yok yok, denk gelmedi.
Hayır denk gel.
Tam denk
Ya.
Böyle böyle olması
gelmedi.
Öyle değil oğlum, görmediniz mi?
lazımdı.
Boşlukta çıktı. Mehmet öyle üflemek falan yok.
Şöyleydi.
Sıra Memo'da. Hadi bakalım.
Memo. Hadi bakalım.
Şimdi bir saniye bir şey ayarlamam lazım benim.
Atamayacak ki.
Şimdi şöyle fırlatsak onu yakalar.
İnşallah boşluğa atarsın.
Hadi bakalım.
Mehmet abi atarsın ama başını.
Ya inşallah boşluğa atarsın dedi Mert. Hadi bakalım sıra Memo'da.
Hayır hayır gelme.
Hadi la.
Aa dur dur, neye denk
Boşluk
Abur.
geldi?
boşluk.
Burada burada burada.
Hayır. Bu abur cubura denk geldi.
Burada.
Hadi bakalım Memo da abur cuburumuzu aldı. Sarın tekrar.
Sıra Mert. Ben Mert'i
Dur ya, şuraya bir
Sıra
görevlendireceğim.
atsak mı?
Mert'te. Hadi bakalım Mert.
Mert ne olur ne olmaz.
Mert bakalım ne alacak?
Bak Mert böyle tutacak. At. Ya hak.
Mert düzgün at.
Aa.
Oh.
Mehmet yavaş anneciğim.
Hatta. Hadi.
Hadi bakalım 1, 2.
Mert düzgün at.
Yaparsın.
Abi.
Resmen tutkuya geldi resmen.
100 liraya
Hadi iki tutkuyu kaptın.
Tam tuttu.
İki tutkuyu kaptın.
Bir tane tutku.
2.
İkisini kaptı. Biz ikisini bir koyduk.
Ben de
Şimdi
Yazel'le.
şöyle 1 liram.
arkadaşlar bu hizada kalan telefon ve birkaç iki abur cuburumuz diyeyim ama bu hizadakiler daha halen duruyor.
1 liram arkadaşlar. Abi. Abi.
Telefonda gözüm var.
Mehmet abi bende sıra.
Bakalım kim alacak telefonları?
Mehmet abi, Mehmet abi.
He ya ben de zannediyorum ya.
Evet ben de öyle. Hadi bakalım
Mehmet abi bak.
Tüh be, niye ben dedim.
Bir dakika, ilk önce 100
arkadaşlar bak.
Baya.
lirayı almayı istiyorum.
Hadi başına.
Ya o nasıl bir şey?
Aa boş. Boş geldi ya.
Hayır boş değil.
Biskolata.
Boş.
Biskolata geldi, biskolata geldi.
Ben de.
Hadi biskolatayı da Yazel kaptı.
Bir de ben zannediyorum.
Çikolata.
Ürünleri açmıyorsunuz. Tamam mı? Herkes aldığı ürünü en son gösterecek oyundan sonra.
Başlıyorum valla.
Evet başla bakalım Emir.
Herkes ürünlerini koysun.
Hayır!
Ya resmen 100 lira ya resmen üstüne bastın.
Aha!
Al bakalım 100 lira da senin oldu. Mert güle güle harca.
İstiyor.
Güle güle harca.
Ama başına.
Artık okulda harçlık edersin.
Ana.
Hayır, yes, yes, yes gitti.
Memo. Memo intihar etti. Memo intihar etti. Memo boşa çıktın gene.
Ama intihar etmedim ya. Bitti masa bitti yani.
Hayır intihar etti, intihar etti. Boşta şu anda.
Mert çok kritik çünkü alabilir her an
Sıra kimde?
Ne?
telefonu Mert.
Mert'te.
Oh, tutku gibi.
Hayır abimde.
Mehmet abi.
Hayır, oyun yani.
Mehmet boşta.
He, boşta.
Ben de. Ver ben de.
Yok yok boşta boşta atamadı, hiçbir şey alamadı.
Ya git.
Hadi at.
Ne yaptın lan peçeteye?
Aa, tamam mı? Ne ara?
Hayır. Gelme.
Hayır!
Neye
Hoş beşe geldi.
Alamadım.
geldi?
Hoş beşe geldi.
Boş beşe geldi.
Hoşbeşe geldi.
Hayır. Hoş beşe
Hayır
Hayır.
geldi. Hoş beşe geldi.
gelmedi yok. Bak hizasına göre veriyoruz.
<laughs>
Buraya gelmesi lazım peçetenin.
Hoşbeşi al.
Hoş beş.
Güle güle ye.
Kısa günün kârı.
Kısa günün kârı evet.
Aynen aynen.
Hadi bakalım sıra Yazel'de.
Ama bu peçete ölmüş.
Ay benim
Bende değil mi?
Acaba telefonlar kime çıkacak?
bana.
Dur şunu sarak.
Sana mı?
Evet. Çıkınca özellikle bunu alacağım.
Mert'e de. Mert de çok istiyor. Dur bakalım.
Allah abi.
Kim ne alacak? Hadi bakalım sıra Yazel'de. 1, 2, 3 Yazel at. Yavaşça adapte ol at. Yazel öyle bir yuvarlıyorsunuz ki hiç.
Boş.
Değil. Boş.
Boşluk, boşluk yok.
<laughs> Boş geldi.
Bende.
Sen de mi doğru? Ya.
Şöyle mi yapsak aralarını doldursak mı?
Evet, dolduralım yere bence.
Daha mı doldursak?
Ama yine telefon orada dursun.
Çok açık oldu.
Yok.
Öyle mi?
Telefon zor orada dursun.
Şunu bence
Sıklaştırın biraz daha. Evet çok şey olmasın. Tamam mı?
şöyle yapalım.
Telefon orada dursun. Telefon zor bir şey.
Çünkü atamıyorsunuz. Hadi bakalım tekrar.
Aa siz buraya attıysanız ben buraya helal.
Hayır.
Hadi başladı. Ya
Ya 10 lira
10 lira geldi.
10 lira 10 lira 10
değil.
Ay, bütün paraları aldı Emir.
liraya geldi.
Ha, paralar bende.
Emir paralar sende. Emir paralar sende
Anam gitti.
Niye doğru düzgün bitmiyor biliyor musun?
artık. Okulda yersin harcarsın.
Yamuk.
Zaten.
Hı?
Para yenir mi?
Hı?
Yenmez para.
Yani güzelcik yiyin.
Dur. Aha dur.
Evet Memo telefonlar sana geldi.
Bir tane alıyorum, bir tane.
Bir tanesini al bakalım.
Niye bir tane ya? İki tane almıyorum.
Ya.
Memo al bakalım.
Sıra bende. Hayır sıra bende ya.
Telefon Memo'ya çıktı.
Diğer telefonla gider.
Diğerleri acaba hangisi kime çıkacak? Kime çıkacak Emir?
Bu telefonları da ben.
Alacağım.
İzleyin izleyin.
Sana mı çıkacak? Değil mi?
Alacağım telefonu.
Sadece izleyin.
Kısa günün kârı mı oldu?
Durun bakalım.
Hadi bakalım.
At at. Atarsın ama başına.
Telefona geldi. Hayır gelmedi.
Ama nasıl bir atış?
Telefonu gelmedi, gelmedi.
Telefona geldi mi?
Bak
Telefona
Hem dışarı çıkıyor.
geldi. Gelmedi.
Dışarı çıkıyor.
Telefona geldi.
Yok yok, geldi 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 geldi.
Ya nasıl geldi ya?
Geldi geldi, kazandı. Mert telefonu kazandı.
Gelmedi ama. Bak.
Tamam. Hadi bakalım sıra kimdeydi?
Hile var.
Yazel sende mi?
Peçete nerede?
Peçeteyi alın.
Arkadaşlar peçete gitmiyor ki.
Evet, peçete artık Allah rahmet eylesin.
Şuranın şeyini yapmıyorlar. Hile.
Ben nasıl attım? Ben nasıl attım?
Hile var.
Peçete öldü.
Kılıfı da aldım ben.
Ben nasıl attım o zaman?
Hadi ona göre atın ama. Hızınızı kullanın, gücünüzü kullanın.
Bak o nasıl atış?
Peçete öldü.
Bu ne?
Ne?
Peçete
A12.
Mert haksızlık yaparak aldı.
gitti. Yok, ucundan geldi geldi, ben gördüm.
Tabii efendim. Gelmemişti.
Tabii efendim.
Geldi mi?
Öyle olması mı gerek?
Gelmemişti.
Boom.
Gelmedi.
1, 2.
Hadi hadi biraz güzellik yapayım hadi.
Öyle bir şey yok, hayır. Uzakta tutacaksın ya. Öyle olduğu yerde olacak. Düz.
Boşluk mu Pringles mı?
Boşluk.
Boşluk mu Pringles?
Pringles.
Boşluk ya.
Boşluk.
Ya ondaki Mert'tekinin telefonu
O kadar da.
Dur dur.
nasıl aldı?
Yok yok.
Pringles, Pringles.
Yok sen bak yuvarlak çizim. Ben şöyle çekeyim.
Atma Mert. O kadar da değil.
Gelmiyor, gelmiyor. Ama ucundan kaybettin. Bir dahakine dene alabilirsin Pringles'ı.
Abi telefon alabilir yine bak.
Hadi bakalım.
Aa bende değil mi?
Abi telefon alırsan bana ver.
Evet, sıra sende.
Yok.
Yo kim dedi öyle? O benim ana koptu la, pardon ha.
Ver, ben bunu seviyorum.
Telefonu almayanlar kim?
Ben.
Ve Emir. Heyecanlı mısınız? Oo, 20 lira.
Aa
20 lira.
Değil değil
20 lira.
Tam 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 geldi.
değil değil.
Üstüne bastı gene senin gibi.
Mert, şansı var.
100 lirayı aldın ya Emir, senin gibi oldu. Mehmet abin.
Hayır Mert, atma Mert,
Hadi bakalım Mert.
Hazır mıyız?
Mert, atma Mert, atma.
Hazırız.
Dur dur, hayır dur.
Heyecan dorukta.
Gelmedi, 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 gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi.
Hayır bu niye seviniyor?
Şansına küs.
Çok fazla seviyor.
Her neyse ben de telefon
Şansına küs.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
buldum.
Şimdi aldığınız ürünleri bekletin. Tutun elinizi en son. En son göstereceğiz kim ne almış, kim ne
Ben de koydum.
Oo, yerlerini değiştirdi bu, yakınlaştır o telefonu.
kazanamamış. Yakınlaştırın evet. Biraz artık uzaklaştırmayalım. Çünkü çok gitmiyor maalesef.
Tam böyle böyle.
Telefonu buraya koy.
Evet evet.
Aa.
Çok gitmiyor çünkü. Hadi bakalım sona kadar oynayacağız arkadaşlar.
Ben şöyle...
Aa dur lan.
Yavaş ol, sakin ol Yazel. İlla o değil, başkasını da alabilirsin. Yani yapacak bir şey yok. Tabii hedefimiz telefon.
Mehmet abi 20 lirayı niye çaldın?
Hedefimiz telefon.
1 lira kim aldı lan?
Ya.
Oo, tutku, direkt tutku.
Hayır ya. <laughs>
Direkt tutku. Yandan denk geldi yani.
Ya ama telefon.
Olsun. Hadi bakalım.
Emir alacak telefonu izle.
Emir'in telefonu yoktu şimdi. Emir'e gelirse çok iyi olacak.
Bana gel.
Yazel'le Emir için ben de istiyorum. Çünkü diğerleri aldı. Telefonları kaptılar. Hadi Pringles mı geldi?
Gelmedi.
Geldi geldi geldi.
Pringles da gelmedi.
Bu kez geldi.
Ama gelmedi.
Yok.
Hop.
Dağınık olduğu için bak görünmüyor Yazel.
Son bunların ikisi
İçindeki top da görünüyor.
Tamam, normal
kaldı.
3.
düz olsa gelmedi yani.
Düzeltin biraz.
Biraz bunları uzaklaştıralım artık.
Telefonu yaptı yani. Hayır.
Para kimin? Para Mehmet'in değil mi?
Benim param ya, Allah Allah.
Mehmet'in, tamam.
Böyle dursun.
İki ürün mü kaldı? İki ürünü bence arasını çok açmayın.
Hayır ya açalım.
Yaklaştırın. Yaklaştırın ki şans tutsun bakalım. Ya o çıkar ya o çıkar.
O zaman bunu Emir'i şuraya getir.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Hadi bakalım arkadaşlar, 2 ürün kaldı.
Yapma be Mehmet abi, bizim için bana sal o telefonu.
Da geçti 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 Memo.
Geç.
Bu hız nedir bu ne <laughs> yani, ay gitti. Tekrar Mert alabilir. Hiç belli olmaz. Değil mi oğlum?
Mert'in almamasını çok istiyorum.
Şans. Şans şans şans. Ya sen de çok attın. Hadi bakalım.
Buna.
Kimin olacak? Yazel hadi bakalım. Yazel çok istiyordu. Hedefi de o zaten, telefon.
Ben böyle atacağım ya. Ama
İstediğin gibi at bakalım, gelecek mi?
Ama o nasıl bir gidiş ama öyle hile oluyor ya.
Niye o hilesi yok? O atabilme şekli.
yo, istediğin gibi at.
At hadi at, konuşma, at hadi.
O. Ana!
Ya ne yapıyorsun Memo, kızımı?
Ya ama anne.
Düşüreceksin.
Zaten bizde telefon var, gerek yok değil mi? Hatta benimki Ronaldo'lu.
Tamam.
Hadi bakalım Emir.
Peçeteyi uzattı bu.
Ne fark eder?
Tamam tamam, yani durduğu yerde duracak zaten gidebiliyorsa.
Ya sen ne şey yaptın ya?
Değil.
Şansa küsün. Geri sarı sarın aynı şekilde itin gitsin.
Bence telefonu al.
La oğlum ne yapıyorsun lan?
Aynı şekilde itsen giderdi ha.
Direkt.
Oha.
Daha
<laughs>
Oha.
berbat, daha berbat. Yıktılar peçeteyi.
Ben...
Peçete kırıldı.
Peçete hiç bu kadar işkence görmemişti.
Peçete suyum attı.
Peçete bu kadar peçete olalı işkence görmemişti. Sayenizde peçete de öldü. Hadi bakalım. Telefon mu hanım eller mi? Telefon mu hanım eller mi? Gene gitti.
Olmadı.
Ya bak aralarını sıklaştırın, böyle olmuyor.
Hayır anne, hayır sıkılaştırırsak.
Anneciğim olmuyor.
Anne, hayır olmadı.
Hadi.
Bak bak bir hareket daha geliyor, bak
Tamam bir kere daha deneyeceğiz. Aramazsanız
Azıcık
bak bak.
sıklaştıralım.
getirdim, aldı getirdim bak çok az. Alma.
Aa hanım eller bisküvi. Tamam.
Oğlum ya.
Şimdi hedefimiz bir tane telefon. Bakalım bu telefonu da kim
Tamam.
Ortaya koy.
alacak?
Oha ama oha.
Abi
Yok o zaten gider durur.
Pringles'ını al şuraya. Abi Pringles'ını al.
Şöyle yapalım.
Yine aynı yerde ama.
Abi benim yerimden al Pringles'ı.
Bekleyin.
Koy ya, bir şey olmaz.
Ya orası benim yerim.
Sırayla yapın bakalım. Tamam sırayla yapın. Kim alacak? Hızlı bir şekilde girin peş peşe.
Ben telefonu alan oyundan çıksın.
Peş peşe hızlı girin.
O neydi ya?
O neydi ya? Olmadı. Bir daha dene, bir daha dene.
Başla başla.
Olmadı.
Öyle bir şey.
Tamam. Bu kez sana bir hak verelim çünkü uydurduğunu yap.
Tamam ben de buraya atacağım bilerek. Bir daha atmak için.
Gitti. Peçete gitti. Gene öldü.
Boş konuşma sus lan.
Öldü.
Ekmek gibiler yersin.
Hadi sarın bakalım.
Ben de atacağım.
Bir telefon daha kaldı.
Ben de buraya atacağım.
Bence son telefonu kaldıralım.
Ver lan, ben atıyorum.
Onu öldüden kaldırayım.
Ben atıyorum.
Hayır ya.
Yazel Mehmet abinde.
Ama bir dakika, olmadı bu.
Ya oğlum.
Dönmedi ki.
Hayır, yapacak bir şey yok.
Ama çok mızıkçılar anne.
Ama nasıl yapacağım bir şey yok kardeşim.
Ama az önce Emir'e hak verdiğimiz için ikişer kere at. Tamam. Herkes ikişer kere atsın ve bitirsin.
Tamam.
Hayır, belki telefon alamayacak.
Yo iki kere atsın. Mehmet de iki kere atsın.
Öyle çok uzaklaştırmak istedim.
Mert de iki kere atsın.
Bırakın lan. Elleme şunu.
Hadi hadi bakalım.
Tamam, gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor.
Öyle bir şey yok.
Hakkım bitti.
<laughs> Hakkım bitti.
Tüh be, onu da alsaydım okuturdum ben onu ya sahibinden falan.
Hadi bakalım kim alacak? Mert, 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 Mert yavaş atıyorsun tatlım.
Mert almadı. Bir kere daha.
Bir kere daha at, hızlı at birazcık daha. Ama biraz daha hızlı az öncekine göre.
Sonunda değil mi ödülleri göstereceğiz?
Hadi telefonu birisi almak zorunda.
Yani hadi ben aldım.
Hadi Mert, Mert.
Hayır! Olmadı. Ya hayır, baksana
Olmadı olmadı.
Evet olmadı, geçmiş, geçmiş.
gelmedi. Ya dibinden geçti. Hayır.
Ya sen bizden heyecanlan ya.
Hayır. <laughs> Ağlıyoruz şu anda.
İki telefonun birisini satardım.
Gelmedi
Yazel,
Geldi geldi geldi.
gelmedi gelmedi gelmedi.
Yazel, Yazel.
Ya.
Tamam canım, bari sen de.
Geldi.
Hadi bakalım. Kim ne aldı?
Bana ne, ben oynamıyorum ya.
Kim ne aldı? Kim ne aldı? Gösterin. Herkes her şeyi çıkarsın, göstersin bakalım.
Gösterebilir miyim? Görüyorum.
Gelin Yazel.
Aa dur, bir de şu para
Dur.
Memo sen ne aldın sadece?
vardı.
20 TL mi aldın? Şaka yapıyorsun.
Yok. Anne ben yine kârdayım yani.
Başka? Abur cubur almadın mı?
Bunlara.
Şu telefon zaten 10 lira.
Ha telefon, tamam, telefonu unutmuştuk.
Arkadaşlar ben bir bu, bir Tutku, bir de
Arkadaşlar en çok ödülü alan benim.
Şöyle yan yana durun. Yan yana şöyle hizalı bir şekilde durun bakalım kim? Oo Mert. Mert çok zenginsin.
Mert çok almış.
Mert sen çok zenginsin.
Ya ne Mert'i ya, ben zaten şu telefonu...
Bir telefon, 3 4 abur cubur.
Arkadaşlar bakın.
Tamam. Bir telefon, 3 4 abur cubur.
Lan ne gösteriyorsun ya?
Şimdi bakalım Emir'inkine bakalım.
Ver de şunu.
Emir'in ödülüne bakalım. Emir gelin bakalım, merak etmeyin.
Mal mısın oğlum?
Ya oğlum.
100 lira, 110 lira mı?
Niye açıyorsun?
Getir bakalım.
Oğlum gösteremez miyim?
Hadi Emir bakalım kaç lira?
Bunlar.
110 TL Pringles. Oo bu da zengin. Şu Pringles zaten kafadan kaç TL? 30 TL vardır.
47 lira.
47 mi? O kadar mı şu artık?
Biz krem bir tane Tutku telefon.
1 lira.
Aa, birliği şuraya koydum.
1 TL'n de var. Tamam. Yazel de telefon var. Memo sende? Telefon 20 TL abur cubur.
Moton Light ve 20 lira sonra bu.
Emir sende telefon var mıydı? Ama Emir'de de 100 lira var şimdi canım.
Hayır.
Ha.
En azımız abim, en çoğumuz Mert.
Emir'inkiler de güzel.
Hanım evleri.
Sonra ben, sonra hayır, sonra gofret.
Evet hadi kazandığınız şeylerden yiyebilirsiniz. Güle güle de paralarınızı harcayın, tamam mı?
Tutku.
Hadi afiyet olsun.
Bir tane daha tutku.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir de telefon.
Tamam, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.